Herkese merhaba arkadaşlar. Benim hesabım çalındı. O yüzden tekrardan Ocak ayı favorilerimi yapacağım sizlere. Öncelikle neyden başlayalım? Parfümden başlayalım. Şöyle Adidas'ın Happy Game isimli parfümü. Bu çok hoş kokuyor. Body Fragrance diyor. Daha sonra Sexy Mama isimli pudrayı çok seviyorum. Transparan olması gerçekten çok hoş. Şu şekilde. Bunu herkes biliyordur. Herkesin elinde neredeyse var. Şu şekilde. Daha sonra Flormar'ın dörtlü farı. Bunun numarası gözüküyor mu bilmiyorum. P45. Şöyle dörtlü. Bunun swatch'ını yapmayacağım. Çünkü yani herkes biliyordur bu farı. Daha sonra Flormar'ın şu şekilde bir farı var. Ay far diyorum. Allığı var. Çok güzel toprak tonunda. Şu şekilde. Gözüküyor mu bilmiyorum şöyle. Daha sonra şu şekilde Essence'in kapatıcı kiti var. Daha sonra Essence'in yine Essence lip gloss'u var. Bunun numarası 021 Red Blossom. Bunu Twilight Collection'dan aldım. Şu renk işte. Daha sonra Nivea'nın lip balmı. Milk and Honey diyor. Şu şekilde. Bunun yapısını gerçekten beğeniyorum. Bir dakika koyamadım. Daha sonra Rimmel London'ın Scandal Eyes isimli 01 Black maskarası. Şu şekilde fırçası. Tombik bir fırça. Hatta şurada göstereyim şöyle daha iyi gözükür. Çok güzel tombik bir fırça. Koyabilirsem tabii. Koydum. Daha sonra evet, kalemlerimize gelelim. İki tane kalem seçtim. Biri Essence'in Hot Chocolate isimli Long Lasting Eye Pencil'ı. Bunu çok seviyorum. Bayağı bir kalıcı. Yani elime sürdüm.
Şu şekilde Emily'nin Lip Pencil'ı 214 numara. Daha sonra evet, bir tane de fırça seçtim. Bu Solingen'in şöyle kabuki fırçası. Gerçekten çok yumuşak kılları var. Bakar mısınız şunun yumuşaklığına? Hep allık kullanıyorum genelde. Ara sıra pudra da sürüyorum. Daha sonra Watsons'ın mini wipes'ları, ıslak mendilleri. Bunun kokusu çok güzel. Sweet Scent diyor. Bunlar kasanın yanındaki standta 99 kuruşa satılıyor. Alabilirsiniz. Özellikle bunu öneriyorum size. Daha sonra bunu gratisten aldım. Coconut and Lime Hand and Nail Cream diyor. Şu şekilde bir krem. Bunu biliyorsunuzdur. Bunun bir de leopar desenlisi var. Bunun yapısı pek hoşuma gitmedi. Sırf kabı için aldım bunu. Yani hiç Hindistan cevizi kokusu yok içinde ve yapısı çok sıvı. Yani korumuyor elinizde. Daha sonra Setua'nın Oil Control Tissues dediği yağ kontrol mendilleri. Bunu bayağı bir kullandım. Gerçekten çok başarılı bir ürün. Herkeste vardır bu da. Daha sonra iki tane oje seçtim. Benim tırnaklarım çabuk kırıldığı için bu Watsons'larda 19.90'a satılan Broadway Nails Express Growth Base Coat diyor. Çok yani iyi geldi elim aslında ya. Ne kadar kullanmışım? Şu kadar falan kullanmışım. Daha sonra Sally Hansen'ın Extreme Wear Nail Color diyor. İsmi Fuchsia Power 320 numara. Çok güzel bir pembe. Ben bayağı kullandım bunu. Daha sonra gelelim saçma sapan favorilere. Şöyle tokam var. Bunlar gerçekten işe yarıyor. Bayağı bir kurtarıcılar. Plastik tokalar herkeste vardır yine. Bu rengini çok seviyorum. Fıstık yeşili. Daha sonra size takı olarak şu bileziği göstermek istiyorum. Şöyle bir bilezik. Bunlar da çok tatlı. Zımba mı diyorlar, ne diyorlar bunlara bilmiyorum. Çok şirin. Daha sonra bir tanecik yüzük. İkili. İkili yüzük. Taş kağıt makas diyor sanırım. <laughs> Çok tatlı ikili bir yüzük. Şöyle göstermem gerekirse şöyle duruyor. Daha sonra bir çift küpe. Şu şekilde küpe. Çok tatlı.
Şurada kurdelesi var. Şurada incili, küçük incileri olan bir küpe. Şöyle göstereyim. Daha sonra bir de kolye seçtim size. Şöyle bir kolye. Şurada ay göstermem gerekirse. Bunu ben Koton'dan aldım. 10 liraya aldım. Çok hoşuma gidiyor. Yani bunu siyah düz bodylerde falan giyebilirsiniz açıkçası. Evet, favorilerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere.